Hiçbir uzay gemisine binip dünyanın o tanıdık, o güven veren mavi yeşil parıltısını arkanızda bırakmanın nasıl bir his olacağını tüm gerçekliğiyle hayal ettiniz mi? O mürekkep karası sonsuz boşluğa doğru sessizce süzülüp, güneş sistemimize birer inci gibi serpiştirilmiş diğer dünyalara doğru insanlık tarihinin en büyük yolculuğuna çıkmayı. Hemen yanı başımızdaki o gümüşü komşumuz Ay, bize sadece üç yüz seksen dört bin kilometre kadar uzakta. Apollo astronotlarının çelikten kutularının içinde oraya varması takvim yapraklarından yalnızca üç günü koparmıştı. Bu basit ve etkileyici bilgi çoğumuzun aklına son derece mantıklı görünen bir soruyu getirir. Eğer Ay'a ayak basmak üç gün sürdüyse, gezegen komşularımıza ulaşmak ne kadar sürebilir ki? Belki on gün, yirmi gün, bilemediniz bir ay. Gerçek ise bu naif tahminlerin çok ama çok ötesinde. Ve bir o kadar da baş döndürücü. Kemerlerinize bağlayın. Çünkü bugün gezegen gezegen onlara ulaşmanın gerçekte ne kadar sürdüğünü ve bir uzay aracının içindeki her bir saniyenin insan zekasının ve mühendisliğinin nasıl olağanüstü bir zaferi olduğunu keşfedeceksiniz. Bu yolculuğun sonunda gece gökyüzüne artık asla eskisi gibi bakamayacaksınız. Rotamızı çizmeden önce kozmik trafiğin en temel ve acımasız kuralından bahsetmemiz gerekiyor. Yörünge mekaniği. Hiçbir gezegen Güneş'in etrafında kusursuz bir çember çizmez. Aksine hepsi elips şeklinde, yani hafifçe basık daireler halinde bir yörüngede dans eder. Bu da şu anlama geliyor. Bir gezegen bazen Güneş'e daha yakın olur, biz buna gün beri deriz, bazen de daha uzak, yani gün öte. Dahası hepsi aynı hızda da hareket etmez. Fizik kanunları gereği bir gezegen Güneş'ten ne kadar uzaksa o kadar yavaş yol alır. Şimdi tüm durakları sürekli hareketli olan ve her birinin hızı farklı olan bir otobüs hattında yolculuk planladığınızı hayal edin. İşte gezegenler arası görevlerin özeti tam olarak budur. Bu yüzden roketlerinize atlayıp hedefinize doğru dümdüz bir rota çizmek kelimenin tam anlamıyla intihardır. Çünkü siz oraya vardığınızda varmak istediğiniz gezegen milyonlarca kilometre ötede yörüngesinin bambaşka bir noktasında olacaktır. İşte bu noktada mühendislerin dehası devreye girer. Hohmann transfer yörüngesi gibi dahiyane ve kavisli yollar kullanılır. Bu yöntemde uzay aracı kalkışta yapılan tek bir güçlü itkiyle aylar hatta yıllar sonra varış noktasında hedef gezegenle tam doğru zamanda buluşacağı devasa bir yörüngeye oturtulur. Bu roket yakıtından o kadar inanılmaz bir tasarruf sağlar ki adeta imkansızı mümkün kılar. Tıpkı bir mancınıkla taşı hedefin şu an olduğu yere değil, taş oraya vardığında olacağı yere fırlatmak gibi.
Mümkün olduğunda bu akıllıca manevrayı bir başka kozmik hile ile birleştiririz. Kütle çekimsel sapan etkisi. Bir gezegenin veya uydunun yakınından geçen uzay aracı, onun muazzam kütle çekim alanına girer, yörünge enerjisinden bir parça çalar ve hiç yakıt harcamadan hızını katlayarak artırır. Adeta kozmik bir sapanla kendini uzayın derinliklerine fırlatır. Fakat tüm bu zekice planlamalara rağmen asla aşamadığımız temel bir sınır var. Hız. Şöyle bir perspektife oturtalım. Güneş'e en yakın gezegen olan Merkür, Güneş'in etrafında saatte yaklaşık yüz yetmiş bin kilometre gibi akıl almaz bir hızla döner. Bugüne kadar insanlığı taşıyan en hızlı araç olan Apollo on kapsülü ise ulaştığı en yüksek hızda saatte sadece otuz dokuz bin sekiz yüz doksan yedi kilometreye çıkabilmişti. Bu bile bizim için inanılmaz bir hızken, evrenin hız limitlerinde bir kaplumbağa adımıdır. Sadece bu iki rakamın karşılaştırılması bile, sürekli hareket eden bu devasa gök cisimlerini yakalamanın ne denli zorlu bir mühendislik problemi olduğunu gözler önüne seriyor. Peki, diyelim ki günümüzün en iyi kimyasal roket teknolojisine, mükemmel fırlatma pencerelerine ve birkaç şanslı kütle çekimsel sapan etkisine sahibiz. Her bir gezegene ulaşmak ne kadar sürerdi? Birinci durak, Merkür. Dünyadan uzaklığı yetmiş yedi milyonla iki yüz yirmi iki milyon kilometre arasında değişen Merkür. Güneş sisteminin bu küçük ve hırçın çocuğu. En ideal koşullar altında bile bu küçük gezegenin yörüngesine girmek için gönderilen bir uzay aracı yaklaşık yedi ay sürecek bir yolculuğa katlanmak zorundadır. NASA'nın Messenger sondası bu yolculuğu defalarca gezegenlerin yanından geçerek ve kütle çekimsel sapan etkisi kullanarak tam yedi yılda tamamlayabilmiştir. Bu, hızdan feragat edip yakıttan tasarruf etmenin bir örneğidir. Peki ya insanlı bir görev? yedi aylık yolculuk kulağa katlanılabilir geliyor, değil mi? Ama asıl macera vardıktan sonra başlar. Bu küçük dünyanın koruyucu bir atmosferi yok. Bu yüzden güneşe bakan yüzü dört yüz otuz santigrat derecede kavrulurken, ki bu sıcaklık kurşunu eritmeye yeter de artar, gece olan tarafı ise eksi yüz seksen derecelik dondurucu bir soğukta donar. Orada bir öğle yemeği molası vermek gibi bir şansınız asla olmazdı. Sadece yolculuktan değil, varış noktasının kendisinden sağ çıkmak bile devasa bir meydan okuma olurdu.
iki. Venüs. Dünyanın kötü ikizi olarak bilinen, bulutların ardına gizlenmiş cehennem, Venüs. Bize en yakın olduğu noktada otuz sekiz milyon, en uzak olduğu noktada ise iki yüz altmış bir milyon kilometre uzakta. En hızlı insansız yolculuk yaklaşık altı ay sürerdi. Ama Venüs'e merhaba demek, cehennemin kapısını çalmaktan farksızdır. Gerçek sorun inişten sonra başlar. Atmosferi dünyanınkinden doksan kat daha yoğundur. Bu, okyanusun bir kilometre altında üzerinize binen ezici basınçla eşdeğerdir. Atmosfer, karbondioksit ve sülfürik asit bulutlarıyla doludur ve yüzeyde gezegenin her yerinde sabit bir şekilde dört yüz altmış sekiz santigrat derecelik bir sıcaklık hüküm sürer. Sovyetler Birliği'nin bin dokuz yüz yetmişlerde gönderdiği cesur Venera sondaları bu koşullarda erimiş birer metal anıya dönüşmeden önce sadece iki saatten biraz fazla dayanabilmişti. Venüs'e bir yolculuk, belki de sadece uzaktan bakmakla yetineceğimiz bir hayal olarak kalacak. üç. Mars. Ve işte uzay ajanslarının gözdesi, insanlığın bir sonraki büyük adımı olarak görülen kızıl gezegen, Mars. Dünya ve Mars, yörüngelerinde birbirlerine yaklaşıp elli beş milyon kilometrelik mesafeye geldiklerinde, her yirmi altı ayda bir ideal bir fırlatma penceresi açılır. Günümüzde Perseverance gibi insansız bir robotun Mars'a varması yaklaşık yedi ay sürüyor. Mevcut itki sistemleriyle içinde insanların olduğu daha ağır bir gemi ise bu yolculuğu kabaca dokuz ila on ayda tamamlardı. Ancak Mars misyonunun asıl zorluğu varışta değil, dönüşte gizli. Oraya varan bir mürettebat, Dünya ile Mars'ın geri dönüş için tekrar uygun yörünge konumuna gelmesini, yani bir sonraki fırlatma penceresini gezegenin yüzeyinde beklemek zorunda kalırdı. Bu bekleyiş tam yirmi altı ay sürerdi. Yani yaklaşık dokuz aylık gidiş, yirmi altı aylık bekleyiş ve dokuz aylık dönüş. Toplamda üç yıldan fazla süren radyasyona, teknik arızalara ve psikolojik zorluklara karşı verilecek destansı bir mücadele. Bu, kelimenin tam anlamıyla Kızıl Çöl'de zorunlu bir konaklama içeren, inanılmaz cesaret isteyen bir görev demek. dört. Jüpiter. Şimdi işler ciddileşiyor. Güneş sisteminin kralı, gaz devi Jüpiter. En iyi senaryoda bile ondan beş yüz seksen sekiz milyon kilometre uzaktasınız. Kimyasal motorlar ve Dünya ile Mars'ın kütle çekimsel sapan etkileriyle bir uzay aracının sadece Jüpiter'in yanından süzülüp geçmesi bile en az üç yıl sürer.
NASA'nın Juno sondasının yolculuğu beş yıl sürmüştü. Ama eğer Jüpiter'in yörüngesine girip orada kalmak ve hatta geri dönmek gibi bir niyetiniz varsa, metal bir silindirin içinde kilitli kalacağınız tam altı yıllık bir gidiş yolculuğunu göze almalısınız. Peki bu fedakarlığın karşılığı ne mi? O çizgili gaz devinin dünyayı yutabilecek büyüklükteki büyük kırmızı leke fırtınasını yakından görmek, devasa manyetik alanını hissetmek ve Galileo'nun uydularının, volkanik Io'nun, buzaltı okyanusa sahip Europa'nın, devasa Ganymede'in ve kraterli Kalisto'nun gezegenin etrafındaki kozmik dansını kendi gözlerinizle izlemek. beş. Satürn. Halkaların efendisi Satürn, bizden ortalama bir nokta dört milyar kilometre uzakta adeta bir mücevher gibi duruyor. Dünya, Mars ve hatta Jüpiter'in kütle çekimsel sapan etkilerini sonuna kadar kullansak bile, o buzlu, altın renkli kuşaklarının kenarına ulaşmak en az dört yıldan fazla sürer. Cassini uzay aracı bu hedefe ulaşmak için yedi yıl boyunca uzayda süzülmüştü. Peki ya gidiş dönüş insanlı bir görev? Hayatınızın tam sekiz yılı, tek bir hedefe adanmış bir ömür parçası. Zor mu? Evet. Değer mi? O halkaların gölgesinde süzülmenin hayali bile buna değer dedirtiyor. altı. Uranüs ve Neptün. Buradan sonra ise rakamlar hayal gücümüzün sınırlarını zorlamaya başlıyor. Yan yatmış gezegen Uranüs, yörüngesinin en uzak noktasında bizden iki nokta sekiz milyar kilometre uzakta bulunur. En son teknolojiye sahip bir sonda oraya varmak için tam on yıl harcamak zorundadır. Derin uzayı geçerken yaşanacak on dünya kışı ve Güneş sisteminin mavi-siyah sınır bekçisi Neptün, dört nokta üç milyar kilometre. Mümkün olan her optimizasyonla bile bu buz devine ulaşmak için yirmi yıla yakın bir seyir süresinden bahsediyoruz. İnsanlık tarihinin en büyük kaşiflerinden Voyager iki uzay aracı, yirminci yüzyılda gerçekleşen çok nadir bir gezegen hizalanmasını kullanarak bile Neptün'ün yanından geçtiğinde takvimler bin dokuz yüz seksen dokuzu gösteriyordu ve yolculuğu tam on iki nokta beş yıl sürmüştü. İnsanlı modern bir görevse hala saf bilim kurgu. Ancak tahminler, makul düzeyde konfor ve güvenlik istenirse yirmi ila yirmi beş yıllık tek yönlü bir süreyi işaret ediyor. Son durak Plüton. Gezegen statüsünden düşürülmüş olsa da kalbimizdeki yeri asla değişmeyen cüce gezegen Plüton. Bize en yakınken dört nokta dört milyar, en uzaktaykense yedi nokta dört milyar kilometreden fazla bir mesafede. Küçük, hafif ve bir piyano boyutundaki New Horizons uzay aracı, Plüton'un o meşhur buzdan kalbini görüntülemek için saniyede on altı kilometre gibi inanılmaz bir hızla tam dokuz buçuk yıl yolculuk etti. Daha ağır ve yavaş olacak bir insanlı geminin ise oraya varmak için yaklaşık otuz beş yıllık bir hızlanma ve seyir sürecine ihtiyacı olurdu. Bu, pencereden dışarıyı izleme sırasını birbirine devreden iki nesil astronot demek.
Böyle bir yolculuk için yanınıza alacağınız kişileri gerçekten ama gerçekten çok iyi seçmeniz gerekirdi. Gözlerinizi açan bu rakamlar bile aslında oldukça iyimser senaryolar. Gerçek dünyada ise mürettebatın uyuması, yemek yemesi, sıfır yer çekiminin getirdiği kemik erimesini ve kas kaybını önlemek için her gün saatlerce egzersiz yapması ve er ya da geç bozulan sistemleri onarması gerekir. Ve işte en kritik nokta. Günümüzün kimyasal roketleriyle tek bir insan ömrü boyunca ne kadar uzağa güvenle gidebiliriz? Dürüst cevap, Mars'ın ötesine pek de gidemeyeceğimizdir. Jüpiter'in krallığını ve Neptün ötesi derinlikleri makul bir sürede fethetmek için itki sistemlerinde bir devrim yapmamız gerekiyor. İyon motorları gibi teknolojiler umut veriyor, ancak itki güçleri çok düşük. Asıl devrim, nükleer termal roketlerde, füzyon reaktörlerinde veya en çılgın hayallerimizde güneş yelkenlerinde yatıyor. Bu teknolojiler yolculuk sürelerini yıllardan aylara, hatta haftalara indirebilir. Bu gelişmeler gerçeğe dönüşene kadar dış sınırları keşfetmek on yıllar süren bir çaba olarak kalacak. Planlamak için on yıllar, inşa etmek için on yıllar, yolculuk için on yıllar ve en sonunda o değerli verilerin radyo sinyalleriyle kozmik bir kaplumbağa hızında bize geri ulaşması için yine on yıllar. Ama sabır, türümüzün en iyi bildiği şeydir. Geriye dönüp bir bakın. Sadece altmış küsür yılda atmosferin dışına gönderdiğimiz ilk metalik pırıltıdan Mars'ın yüzeyine bir helikopter indirmeye kadar geldik. Oda büyüklüğündeki bilgisayarlardan bir uzay aracına tek başına rehberlik edebilecek kadar güçlü akıllı telefonlara ulaştık. Eğer bu inovasyon hızını korur, araştırmaya, eğitime ve en önemlisi cesurca hayal kurmaya yatırım yapmaya devam edersek, bir gün plazma motorlarının bugün hayal bile edemediğimiz mesafeleri kat ettiğine tanık olacağımızdan şüphe duymak için hiçbir neden yok. Bu yüzden bir dahaki sefere birisi size ay yolculuğunun sadece üç gün sürdüğünü söylediğinde, o üç günün arkasındaki yakıtı, dehası ve riski hatırlayın. Eklenen her bir milyon kilometre zorlukla katlanarak artan dev bir sıçramadır. Mars'a ulaşmak evden neredeyse bir yıl uzakta kalmaktır. Jüpiter veya Satürn'ü görmek, hayatınızdan değerli yılları çalmaktır. Ve Neptün veya Plüton'a dokunmak, bu, bütün bir ömrü o karanlık boşluğa adamaktır. Yine de ilerlemeye devam ediyoruz. Neden mi? Çünkü en derinde, genlerimizde o bitmeyen çocuksu merakla, oraya ne zaman varacağız diye sormak var. Ve evrenin bize verdiği en ilham verici cevapsa her zaman şu olmuştur. Gelin, hep birlikte öğrenelim.